Amber Heard ile Johnny Depp arasındaki karalama davası kısa bir aranın ardından kaldığı yerden devam ediyor. Davanın ilk bölümünde Depp'le tanıkları dinlendi. Bu kez tanık sandalyesine 36 yaşındaki Amber Heard oturdu ve iddialarına bir yenisini ekledi.
It's a little confusing, I imagine. He had about, I think, 4 or 5 mansions in this beautiful.
Heard, eski eşinin balayında bile kendisine şiddet uyguladığını ileri sürdü. İddiaya göre Depp, 2015 yılında Doğu Ekspresi ile çıktıkları balayında Heard'ın boğazını sıkmış, yataklı vagonda şiddet uygulamıştı. Heard, o anlarda Depp'in kendisini öldüreceğini düşündüğünü ve çok korktuğunu da sözlerine ekledi.
What color? Excuse me. Well, I believe it was white.
Duruşma sırasında Heard, kendisiyle ilgili çok tartışılan konulardan birine de yanıt verdi. Heard, Depp'ten boşandıktan sonra aldığı 7 milyon dolarlık tazminatı yardım kuruluşlarına bağışladığını, Depp'in parasıyla ilgilenmediğini açıklamıştı. Oyuncu, Virginia'da görülen bu yeni davada o bağışları yapmadığını itiraf etti.